Bugün mega paket çıkarttık. Hemen devam et diyeceğim. Çünkü devam etmezsem gerçekten büyük haksızlık olur. Şu an hayatımda ilk kez mega paket çıkarttım. Videoyu izleyip geliyorum. Çok kasıyor abi. Acayip kasıyor. Evet arkadaşlar, yaptık. 3'e basalım. 31 elmas daha kazandık. Evet, çekiliyorum mecburen. Mega paketi garanti almak istiyorum. 65 elmas, 20 zümrüt. Bayağı iyi ödüller kazandık yani. Şu an benim hayatımda yaptığım en iyi maçın oyuncularından bir tanesi. Mega paket açıyorum şu anda. Tabii Medusa. Abi bunların yarısı şey ama ya. 25, 38, 25, 15. İyiymiş ama güzel. Pembe olmayan şeyleri verseydi daha iyi olurdu. Yeni bir karakter tamamladık. O güzel oldu. Evet, Baron'a bayağı bir verdi. Efsane Jake'e de verdi bayağı. Siver Jake hiç umurumda değil ama verdi. Ve Cupid'i tamamladık. Evet, daha nadir paketlerimiz falan duruyor. Cupid'e hemen bir bir yıldızlı bir şey çıktı. Aa, Galaxy yok eden tamamlamaya çalışacağız şimdi de herhalde. Yine paket daha. <clears throat> Bir kart daha Galaxy yok eden. Şöyle bir de sıradan paket. 100 zümrüt, ay 100 altın çıktı. Yani elmas çıktı ama değiştirdiler arkadaşlar. Artık sadece mega paketlerden, mega, efsane ve ultra paketlerden elmas çıkıyor. Abi bir tane daha şu gözlüğü var da gözlüğü tamamlayalım. Evet, gözlüğü tamamladık. Çok güzel. Koleksiyoner paket. Arkadaşlar sadece 180 elmas harcadım. Yani acayip iyi kârdayız. Bir kere daha açıyorum. Evet, oyun her zamanki gibi dondu benimki. Ben bir şu donukluğu geçirip geleyim. Evet arkadaşlar, telefonumu kapatıp açtım. Bu arada şunu da alamamıştım. Hala alamıyorum ben. Evet, hala donuyor. Niye hep baron seçiliyor? Ben hiç baron seçmiyorum ki. Evet, Cupid'imiz hazır. Şunu seçelim de. Bunu almışız. Sonra bu ayağımızı almışız. Gözlük olarak da 38.3, evet bu daha yakıştı. 21 adet de şey almışız.
Güç. Şunları satayım, zaten hiçbirini kullanmayacağım. Tamam, bunu da sat. Şunun şapkasını çıkarmış oyun. Şapkasız gezmez kardeş. Şapkasını giydirelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada ben de eskiden hiç sevmiyordum maçın oyuncusunu. Hiçbir şey vermiyor. Elmas kazık kazık falan de diyor falan diyordum ama arkadaşlar kazık değil. Harbiden çok iyi. Bakın bunu 60 kart kazandım. Bunu da tamamlayabilirdim. 25 kart falan alıyorsunuz. Bunu tamamlayabiliyorsunuz yani. Ben yakın zaman tamamlarım. Baron sonra. Ya bayağı iyi şeyler çıkabiliyor. Bu arada şunu tamamlamam da az kaldı. Yine sizlerle bir maç atalım. Hoppa. Bu karakter ne? Ana. Arkadaşlar bu karakter ne? Bir dakika ya. Ben bu karakteri tanımıyorum. Bu kaçıncı seviye? Oyun çok mu donuyor? Bana öyle geliyor. Evet, oyun kasıyor. Abi bu 40. seviye değil mi? Ve oyun kastı. Top içimden geçti benim. Haksızlık oluyor bu arada. Harbiden. Ben topla ne yaptığımı bazen göremeyebiliyorum. Evet, alttan güzel bir var. Yapıştırdık. Şöyle ve üstten kritik verelim. Kasıyor bu arada. Arkadaşlar siz kastığını görebiliyor musunuz? Ben çok iyi bir şekilde görebilirim. Bir de oynamak acayip zor. Evet, 3 2 x gol bastı. Şöyle bir bomba. Ne yapıyorsun ya? Güldü. Rövanş isteyeceğim ama şey kasıyor çünkü. Abi. Darwin gol atmış gibi gözüktü ama adamın kafasında belirli top mesela. Bu çok kasıyor. Gol attım sanıp çekiliyorum ama gol atmamış oluyorum. Mesela şu anda iyi kasmıyor. Ya kanka yapma ya, yapma oğlum. Hadi iyileş. Şu an gol geldi gibi görünüyor. Ama gelmiyor aslında. Bu maçı yenmem harbiden imkansız gibi bir şey. Evet, klon kaleci kullandı. Hayır hayır hayır. Abi ya. Kasıyor. Şöyle şöyle. Neyse. İyi oyuncu diyelim. Diyemedik. Neyse. Video bile diyelim şurada.
Yine bir top sepete doldu ya. İyi oyundu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.